Nahl suresi ayet 92. İpliğini sağlam eğirip de sonra onu söküp bozan şaşkın kadın gibi olmayın. Sen ipliğini sağlam ör. Sen ipliğini sağlam ör, onu bozma. Sen bir yola söz vermişsin. Sözünde ahdinde dur. Eşine söz vermişsin. Sözünde ahdinde dur. Çoluğuna çocuğuna söz vermişsin. Çoluğuna çocuğuna sözünde ahdinde dur. Büyüklerine söz vermişsin. O ahdinde dur. Ahdini bozma. Ahdini bozan bir kimse bu ipliğini sağlam eğirip sonra da onu söküp bozan şaşkın kadına benzer. Ayetle sabit. Bu ahitlerini bozanlarla alakalı. Hazreti Pir de diyor, sen diyor o urgancılar gibi geri geri gitme. İpliğini sağlam örmüşsün. O ipliğini sağlam ördüysen onu çözme. Hiçbir zaman ahdinizi çözmeyin. Hiçbir zaman verdiğiniz sözü unutmayın. Bir söz vermişsiniz. Kime söz verdiyseniz. Söz verirken 118 sefer düşünün. Ama söz verdiyseniz de o sözünüzden dönmeyin. Sufi sözünden dönmez. Söz verdi mi orada kalır. Ne yaşarsa yaşasın. Senin söz verdiğin kimse bozulsun. Sen bozulma. Senin ahitleştiğin kimse bozulsun. Sen bozulma. Sen bozulma. Sen liman babası gibi dur durduğun yerde. Elleme. Bozulan senden değil zaten. O bozulduysa seni bırakıp gidecek. O bozulduysa yolu bırakıp gidecek. O bozulduysa, o kadınsa evi bırakıp gidecek. O bozulduysa, adamsa o bırakacak gidecek. O ahdini bozacak. Sen ahdini bozma. Derviş ahdini bozmaz. Etrafındakiler ahitlerini bozsalar dahi bozmaz. Bak etrafında her kim var ise eştir, evlattır, ne bileyim derviştir, kardeştir, arkadaştır. Hiç önemli değil. O ahdini bozmaz. Ahdinde durur. Rabbim bize ahitlerinde duranlardan eylesin. Amin. O yüzden namazdan, zikirden, tövbeden, iyilik yapmaktan, kötülerden ve kötülüklerden sakınmaktan geri dönme. Ahdinde dur, sabit dur. Vefasızlardan olma. Dünü unutup bugün vefasızlık bayrağını çekenlerden olma. Öncekini unutup bugün vefasızlık bayrağını çekenlerden olma. Sen sabit dur.
Sen günden güne bozulanlardan olma. Günden güne geriye doğru dönenlerden olma. Sen öyle ol ki, öyle ol ki etrafın bozulsun, sen bozulma. Allah muhafaza eylesin. Sonra işte ben eski halimde değilsin. Kendi ipini kendin çözdün. Değilsin. Kendin geriye döndün. Değilsin. Sen kendin gevşedin. Ben kendi nefsime söyleyeyim bunu. Evet. İstismar ediyorsun. Sen sabit kadem duramıyorsun. Allah muhafaza eylesin.